Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bu açıklamayı yapayım. Bak şöyle okuyacaksınız. O taş kalbime hiç sorma beni. Bu yazıları okuyacaksınız. Yani Hakkı Bulut ismini okumayacaksınız. Sadece bu yazıları okuyacaksın. Şunları okuyacaksın. O taş kalbime hiç sorma beni. Neredesiniz? Bunu okuyacaksınız sadece. Daha yokluğunun ilk akşamında bunu okuyacaksınız. Canım dediklerim, acı gerçekler. Bunları okuyacaksınız işte. Üzgün bakışlar. İçi, e, içim yanıyor. Bunu okuyacaksınız sadece. Mesela ağlama dayanamam. Geceler. Bunu okuyacaksın. Hüzünlü günler. Yetiş neredesin? Bunu okuya- okuyacağız. Çıldırabilirim. Bunları okuyacağız sadece. Neden saçlarım beyazlamış? Bunları okuyacağız tabi. Dağlarda kar olsaydım. Bunları okuyacağız. Sadece açıklama bu. Nasıl okunduğu hakkında açıklama. Tamam.